Anlayacağın tıkandım kaldım Tunç. Kimden yardım isteyeceğimi bilemedim. O yüzden sana geldim akıl almak için.
Zor bir durum tabii. Mantıklı olmak lazım. Sen şimdi Cüneyt'in ablası olarak kardeşini korumaya çalışıyorsun. Tabii agresifleşebilirsin. İstersen ben bir konuşayım Cüneyt'le.
Gerçekten yapar mısın?
Tabii. Cüneyt benim de kardeşim sayılır.
Ay Tunç sağ ol. Bana senden başka kimse yardım edemezdi.
Merak etme. Ters bir durum olursa bunun üstesinden hep beraber geleceğiz. Umarım bizim paranoyamız değildir.
Keşke öyle olsa. Keşke.
Abla,
Merhaba canım. Ben de tam çıkıyordum.
bana uğramadan mı?
Ya Yıldız düğün alışverişinden geliyor. Çok yorulmuş. Ben de lafa tuttum biraz. Sana uğrayacaktı yani.
Tunç, nefesini tüketme boşuna. Abla bak seni son kez uyarıyorum. Komplo teorilerini kendine sakla. Başkalarının kafasını karıştırma.
Cüneyt, bunu sana ispatlayacağım, göreceksin.
Sen neyin peşindesin abla? Feride masum. Onu da beni de rahat bırak.
Sen benim kardeşimsin. Seni korumak benim görevim. Sen istesen de istemesen de.
İstemiyorum abla. Sen kendi hayatına bak.
Ben ne yapacağım Tunç? Benim bunu ispatlamam lazım. Selim buralarda mıdır?
Bilmem. Sorduralım bir. Alo. Ahmet Usta Selim oralarda mı? Şimdi mi çıkıyor? Ha, anladım. İzinliymiş. Tamam. Şimdi çıkıyormuş. İzinli.
Tamam. Her şey için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Yıldız dur. Nereye gidiyorsun? Hafiye Yıldız iş başında. Selim. Hemen şirketten çık. Yıldız peşinde. Onu Feride ile sevgili olduğumuza inandır.
Alo Nazire abla. Feride eve geldi mi?
Yo, sana gelecekti, gelmedi mi?
Eve döndü mü diyorum, bana geldi, onu sormuyorum.
Yo, sana gelecekti. Seni alıp beraber gelinlikçiye gidecektiniz. Sen niye gitmedin?
Tamam anladım. Sonra görüşürüz.
Daha bekleyecek miyiz abla?
Yok, devam edelim.
Ne tarafa?
Şu adamı takip edin.
Ne oluyor kız, anlamadım ki.
Mehmet Kemal yine kaçmış.
Aa!
Ya ne yapacağım ben bunlarla Nazire?
Efendim Selim.
Feride? Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
İşim vardı, hallettim, eve dönüyorum.
Ne evi bu saatte ya? Kalk gel hadi bir kahve ısmarlayayım sana. Hem sen heyecanlısındır şimdi. Düğünden falan laflarız.
Yok sağ ol Selim. Şimdi gelinliğimi aldım. Eve bırakmam lazım onu.
Peki. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Tamam sağ ol. Görüşürüz.
Tamam güzelim. Tamam. Ben seni bekleyeceğim burada. Senin için izin aldım. Tamam, sen gelene kadar beklerim. Ya büyük gün falan anlamam ben. Bana ne canım sizin alışverişinizden? Ben seni özledim, görmem lazım. Tamam sevgilim. Tamam, görüşürüz canım.
Kesin Feride ile konuşuyor.
Çok güzelmiş bu, çok. Maşallah nazar değmesin ha. Feride, bir giysen de görsek kızıma.
Ay çok yorgunum Nazire abla.
Yorgunmuş ya, aşk olsun. Bir de ben görsem ya seni beyazlar içinde.
Ay hiç halim yok ama. Hem ya başına bir şey gelirse? Ay hiç giymesem.
Şu kadar da mı hatırımız yok ya? Ha? Herkes gördü, bir ben görmedim seni gelinlikle.
Tamam Nazoş'um. Asma sen suratını, giy hadi.
Ay sen çok yaşa, sen bunu giy. Ben Zühre ablayı çağırayım. Çok güzel kız, çok güzel.
Sevgilim neredesin? Hala mı? Tabii, o evde zebani çok. Çıkamazsın. Ama keşke gelebilseydin. Çok özledim seni. O adamın sana dokunduğunu bilmek bile delirtiyor beni. Sürekli az kaldı diyorum. Çok az kaldı. Kendimi böyle sakinleştiriyorum. Tamam canım, merak etme. Yarın yine aynı saatte bekleyeceğim seni burada. Şimdi kapat artık, kimse duymadan. Seni seviyorum. Hoşça kal.